Selçuk. Oğlum uyumadın mı sen hala? Anne bir rahat bırak artık ya. Bir karışma artık bana. Şiş, yavaş duyacaklar şimdi. Neyi duyacaklar? Ne diyorum da ben neyi duyacaklar? Bizim adama ses çıkarabildiğimiz mi var? Ha? Adam herkesin önünde beni yerin dibine soktu. Biz Zeynep kadar olamadık arkadaş ya. Dayı ne oğlum o senin? Atandır, büyüğündür. Ya bırak anne. Olmaz olsun öyle dayı. Hep senin yüzünden ama biliyorsun değil mi? Sen getirdin, aldın getirdin beni buraya. Sığıntı gibi yaşıyoruz burada. Olur mu öyle şey canım? Burası bizim evimiz. Bura bizim evimiz mi? Bura bizim evimiz mi? Bura dayımın evi. Ben de onun emir eriyim senin sayende. Hiç de bile değil. Sen onun sağ kolusun. Sen olmasan işler yürür mü? Yürümez. Yürümez de kim bunun farkında acaba? Az sabret annem, az sabret. Niye sabredeceğim ben anne? Neye sabredeceğim? Ben adamı ağzımda kuş tutsam yaranamıyorum. Varsa yoksa beyzadesi. Adam dünyanın öbür tarafında keyifler keka yaşıyor. Biz burada ezildikçe eziliyoruz ya. Benim sıtkım sıyrıldı artık yeter. Allah'ım. Kuzum, Selçuk'um. Benim de gururum, bir haysiyetim var. Yeter artık ya, yeter ya. Sus oğlum, sus. Duyacaklar şimdi, gözümü seveyim, sus. Bıktım vallahi, hepinizden bıktım. Bıktım. Ay rezalet. Resmen rezalet. Ya ben Zeynep denen o kıza mı cinleneyim yoksa Gökhan'a mı kızayım bilemedim vallahi. Yat artık Sevin canım. Ne yapayım bey? Ne yapayım? Ben sana dertlenmeyeceğim. Kime dertleneceğim? Ne olacak bu Gökhan'la Banu'nun hali? Hayır ben anlamıyorum ki bir insan daha ne ister? Banu gül gibi kız. Bir Gökhan diyor ağzından bin Gökhan çıkıyor. Annesinin yanında rezil etti. Kenara verdi. Yeter yahu yeter. yeter. Yo, bir şey yapmamız lazım bey. Zeynep bu çiftliğe geldiğinden beri çocuğun huyu suyu değişti. Yahu Gökhan sana karşı çıkacak çocuk mu Allah aşkına? Yarından tezi yok, o kız bu çiftlikten... Yahu neyi ne zaman yapacağımı senden mi öğreneceğim? Yok. Ben öyle demek istemedim. Be. Ya ne demek istedin? Yani ben eminim o kıza ile cezasını vereceksin. Ama Gökhan'la Banu ne olacak? Hayır, bir de sen kadınla ortak oldun ya şimdi. Ben o yüzden şey ettim. Etme. Sen hiçbir şey yapma sevin canım. Bir huzur ver, uyuyalım. Peki. San huzur kaldı da. Abla, Gökhan'ı gördün mü? Ama Sevinç nereden bileyim ben Gökhan nerede? Görmedim. Kimin bu? Kim vardı? Kimin o bardak? Selçuk. Ha, oldu. Yani şimdi kumarı bitti, içkisi mi başladı? Bana bak gelin hanım. Çakçak beni arıyorsan Gökhan'ı bul. Benim oğluma bulaşma. Ay yok abla öyle deme. Yani ben sinirden ne dediğimi biliyor muyum? Bugün çok kötü oldu ya. Ya tam evlenecekler derken. Vallahi hepimiz şok olduk. Ben de şok oldum. Ama sana bir şey diyeyim mi? O Rezan Hanım bu saatten sonra asla size kızını vermez. Ay abla deme öyle. Bitti bu iş kızım, bitti. Zorla güzellik olmaz. Vallahi ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Yok abla, öyle değil. Benim adım sevinse ben bu olayı bir şekilde çözer, mutlaka tatlıya bağlarım. İnşallah, inşallah. Ne oldu benim Melisa çayım? Anne affedersin ya. Bırak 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 istemiyorum. Zaten şu saatten sonra beni hiçbir şey sakinleştiremez. Anneciğim lütfen bir otur konuşalım. Yol boyu ne konuştuk kızım biz? Bu iş bitti. Bir daha Gökhan lafı duymak istemiyorum. Anne ama bir dinle. Ya, müsaade etmiyorsun ki anlatayım. Tamam. Tamam benim suçum. Kendi kendime bir iş yaptım. Elime yüzüme bulaştırdım. Gökhan'la konuşmadan etmeden. Herkesi de heveslendirdim tabii. Sonuca bakacaksın Banu'cuğum sonuca. Gökhan Bey evlenmeye niyeti olmadığını açık açık söyledi. Anne söyle demiyor ama. Ne diyor peki? Sidney'e ziyarete gittiğinden beri seni dilinden düşürmüyor diyor. <laughs> dilinden düşürmediği hali buysa. Oyuncak değilsin kızım sen. Senin soyadın Demircan. Kendine gel. Anne, ben Gökhan'ı seviyorum. Ya, aşık oldum diyorum. Anlamıyor musun, bağım? Senin hiç gururun yok mu kızım? Anne, aşkta gurur mu olur? Tabii sen hiç aşık olmadığın için bilemezsin. Zaten hayattaki her şey senin için bir çeşit iş görüşmesi değil mi? Ama unutma anne, ben sen değilim.